A Milli Futbol Takımı iki bin on dört Dünya Kupası Avrupa Elemeleri D grubunda Andorra ile oynayacağı maçın hazırlıklarına başladı. İspanya'nın Espanyol Kulübü tesislerinde teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde gerçekleşen antrenmanda futbolcular iki grup halinde topla çalıştı. Basın mensuplarının ilk yarım saatini takip edebildiği çalışmaya sol arka adalesinde ödem oluşan Hamit Altıntop katılmadı. Hafif sakatlıkları bulunan Burak Yılmaz, Caner ve Semih düz koşu yaptı. Avrupa Güreş Şampiyonası Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te başladı. Şampiyonanın ilk gününde mindere çıkan güreşçilerimizden erkeklerde Yakup Gör tüm rakiplerini yenerek finale yükseldi. Gör finalde Ermeni güreşçiyle karşılaştı ve yenilerek gümüş madalyada kaldı. Erkeklerde doksan altı kiloda mücadele eden Müren Mutlu ikinci maçında sakatlanarak minderden çekildi ve elendi. Bayanlarda ise mindere çıkan Sümeyye Sezer yarı finale kadar başarıyla geldikten sonra yarı finalde elendi ve üçüncülük maçı yaptı ancak bu maçı iki bir kaybederek madalya kazanamadı. U on dokuz Milli Futbol Takımı yirmi bir Mart Perşembe günü İngiltere'de İngiltere ile oynayacağı özel müsabakanın hazırlıklarına başladı. Millilerimiz Teknik Direktör Feyyaz Uçar yönetiminde Atatürk Olimpiyat Stadı yan sahasında ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Teknik Direktör Feyyaz Uçar toplantı idman öncesi yaptığı açıklamada bu sene önemli sınavların olduğunu belirterek gruptan birinci çıkarsak Avrupa Şampiyonası'na katılma şansı yakalayacağız şeklinde konuştu. Bursaspor Lig'in yirmi yedinci haftasında oynayacağı Kasımpaşa maçı hazırlıklarına Özlüce tesislerinde başladı. Yaklaşık bir saat on beş dakika süren antrenman topla yapılan ısınma hareketleriyle başladı. Tempolu koşuların ardından koordinasyon çalışması yapıldı. Teknik direktör Hikmet Karaman müzik eşliğinde antrenmanın ardından futbolcularına bu kez Tiabo çalışması yaptırdı. Yeşil beyazlı futbolcular antrenmanın ardından Harlem Shake müziği eşliğinde saha ortasında dans etti. Erzurum'da düzenlenen Üniversiteler Arası Buz Hokeyi Türkiye Şampiyonası'nın açılış töreni yapıldı. İlk gün karşılaşmaları heyecan dolu dakikalara sahne oldu. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu As Başkanı Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu törenin açılış konuşmasında Erzurum'un kış sporları alanında önemli organizasyonlara ev sahipliği yaptığını söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Anonim Şirketi Genel Müdürü Alparslan Baki Ertekin, İstanbul'da Eylül ayı içinde yapılacak olan Avrupa Spor Yönetimi Kongresi hazırlıkları çerçevesinde bir sunum gerçekleştirdi. Toplantı öncesinde açıklamalarda bulunan Ertekin, İstanbul'un Uluslararası Olimpiyat Komitesi Değerlendirme Komisyonu'nu ağırlamaya hazır olduğunu, I O C Değerlendirme Komisyonu'nun iki bin yirmi olimpiyatlarına aday olan İstanbul için incelemelerde bulunacağını, İstanbul olarak da buna hazır olduklarını ifade etti.